Bizim değil bu.
Evet, tamam.
Burada. Fotokapan var bir tane diyor, bir iki daha koyacağız diyor. Şimdi geliyorlar.
Tamam, ayarlarsın.
O güp kapattım ben. Tarlayı sürerken sabana taşlar tek denk geldi. Onu çıkarıka bir daha denk geldi. Onu çıkarıka bir daha denk geldi. Ondan sonra altta temeller çıkmaya başladı. Ondan sonra ben jandarmaya bildirdim. Yani bu tarlaya sabana, traktör sabanına denk gelmesin diye tarlalı taşları çıkarmaya çalışırken habire çıkıyor. Taş, temeller çıkıyor. Yani önemli bir taş olduğunun farkına vardım. Jandarmayı aradım. Durum bu.
Evet.
Şunlar aslana yığılmış kardeş.